Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsınız birkaç gün önce soru cevap yapacağımı söylemiştim. Ve bugün soru cevap yapıyoruz. O zaman başlayalım. Birinci soru, gerçek adın ne? Adım Yiğit, soyadım Alsancak. Hatta bazılarınız belki biliyordur. Kanalımın eski adı Yiğit Alsancak'tı. İkinci soru, yaşın kaç? Arkadaşlar benim yaşım on, Mart'ta on bire gireceğim. Üçüncü soru, neden YouTuber oldun? Kişisel kullanım için mi yoksa para için mi? Arkadaşlar ben kanalı açtığımda küçüktüm. Yani YouTuber'lıktan para kazanacağımı biliyordum ama düşünmüyordum. Yani ben kanalı açtım, açtığımda aslında eğlencesini açmıştım. Ama şimdi böyle abonem artınca bu işi böyle paraya çevirmek de istiyorum aslında. Ama şu anlık öyle bir durum yok. Dördüncü soru, en sevmediğin oyun. Ben bu soruyu arkadaşlar tabletimdeki ve F NAF'tan en sevmediğim oyun olarak değiştireceğim. Çünkü yani sevmediğim bir sürü oyun var. F NAF'tan en sevmediğim oyun Sister Location. Çünkü bana hem sıkıcı geliyor hem de ben o tarz oyunları pek sevmiyorum. Tabletimdeki en sevmediğim oyun da Bowmaster. Küçükken yüklemiştim. Ve küçükken de aslında seviyordum o oyunu ama şimdi bana sıkıcı geliyor. Bu yüzden bu oyunu sevmiyorum. Beşinci soru, YouTube'da en sevdiğin videom demiş Nightmare F NAF. Burada kendi videosunu kastetmiş. Şimdi on, benim en sevdiğim videosunu açıyorum. Altıncı soru, YouTube'da en sevdiğim beş kişi kim? YouTube'da en sevdiğim beş kişi sadece F NAF, Nightmare F NAF, T R F Anox, H N C F NAF, S P R Montigator. Arkadaşlar burada sıralama önemli değil. İsimleri rastgele koydum. Yedinci soru, F NAF'tan sonraki en sevdiğin oyun. F NAF'tan sonraki en sevdiğim oyun arkadaşlar Minecraft. Nedeni ben macera ve aksiyon oyunlarını severim. Minecraft'ta bunları yansıttığı için Minecraft F NAF'tan sonraki en sevdiğim oyun. Sekizinci soru yani son soru, boyun kaç? Arkadaşlar benim boyum bir kırk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videonun part ikisi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.